Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınları TYT AYT Geometri Soru Bankası Eşkenar Üçgen Test 2 ile devam ediyorum. ABC ve DEF eşkenar üçgenlerin kenar uzunlukları sırasıyla 10 santim ve 4 santimdir diyor. Buradaki uzunluk arkadaşlar 10 santim, buradaki uzunluk 4 santim. Tabi diğer kenarları da söyleyeceğiz şimdi. 60, 60 dedik. Buradaki açı 60 derece eşkenar üçgen olduğu için burası 60 derece. Buradaki açımız yine 60 derece. Buradaki açımız 60 derece. Burada da 60 derece var. Yani küçük bir eşkenar üçgen daha çıkmış oldu. CF uzunluğuna K dersek arkadaşlar EC uzunluğuna 3K dememiz gerekiyor. O zaman burası 4K ise 4K 4'e eşitse K 1'e eşit. Demek ki burası 1, burası 3 olacak. Şeklin çevresi kaç santimdir diye sormuş. Buradaki uzunluğa bakarsanız toplam uzunluk şuraya kadar zaten B'den C'ye kadar 10 birimdi. Burası 1 birim, 11 aşağıdan geldi. Yazdık. 4 birim de bu sağ taraftan geldi. Burayı da yazdık. Şurası da 1 birimdir. Çünkü bu eşkenar üçgen olduğu için buraya 3 birim kaldı. 1 birim de buradan geldi. Bunu da yazdık. Burası 3'tü. Toplam uzunluk 10'du. O zaman buraya 7 birim kaldı. 7'yi de yazdık. Burası da 10 birimdi. Bunu da yazdık. Arkadaşlar en son buraya kadar gelmiş olduk. Bakın burası 10. Bir de buradan vardı 11. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 parçayı yazdığımıza göre 11, 15, 16, 23, 33. Evet arkadaşlar cevabımız C şıkkı olur. İkinci sorumuza devam edelim. ABC eşkenar üçgenin B köşesinden D doğrusu boyunca katlanıp üst üste gelen kısım kesilip atılıyor. Buna göre kalan kısmın alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Arkadaşlar bu doğru tabana paralel olduğuna göre, bakın bu buraya paralel olduğuna göre buradaki açı 60 derece olduğundan buradaki açı 60 derecedir. Burası da aynı şekilde 60 derece yöndeş açıdan dolayı buradaki açı da 60 derece. Demek ki burası 3, burası 3. Şimdi bu şekil içeriye katlandığına göre o zaman buralarda 3 3 olmuş olacak. Ama çok da gerek kalmayacak. Neden gerek kalmıyor? Bu şeklin aynısı içeriye katlandığına göre bakın şöyle bir katlama oldu. Bu şeklin aynısı oldu. O zaman ben bütün alandan, bütün eşkenar üçgenin alanından yani şu işlemi yaparsam 8'in karesi kök 3 bölü 4'ten arkadaşlar. Buradaki iki tane eşkenar üçgenin alanını çıkartırsam eksi 2 tane 3'ün karesi kök 3 bölü 4 çıkartırsam cevabımızın çıkması lazım. 64 bölü 4'ten 16 kök 3.
16 kök 3. Buradan şuradaki 2 ile 4 sadeleşirse 2 kalır. 9 kök 3 bölü 2 eksi 9 kök 3 bölü 2. O zaman buradan 2 ile 16'yı çarpalım 32. 32'den 9'u çıkartırsam 23 kök 3 bölü 2 olmuş olacak. 23 kök 3 bölü 2. Yani cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuza devam edelim. Bir eşkenar üçgenin çevresi kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan en küçük dik üçgenin çevresine eşittir. Buna göre eşkenar üçgenin yüksekliği kaç santimdir? Tam sayı olarak en küçük dik üçgenimiz arkadaşlar 3, 4, 5 üçgenidir. 5, 4, 9, 3 daha 12. O zaman eşkenar üçgenin kenar 12 ise bir kenarının 4 olduğunu söyleyebiliriz. Bize lazım olan şey arkadaşlar şu. Bunun yüksekliği sorulmuş. Hemen buradan diki indirdim. Buradaki açımız 30 derece, buradaki açımız 60 derece. 90'ın karşısı 4 ise burası 2, 60'ın karşısı 2 kök 3. Yani bize sorulan yükseklik 2 kök 3 D şıkkı olur. Dördüncü sorumuzla devam edelim. ABC eşkenar üçgen CH AB'ye dik, BD DC'ye eşit, BD DC'ye eşit, DE CH'a eşitmiş. DE dediğimiz şu kısım arkadaşlar, şu kısım şu yüksekliğe eşitmiş. Burada EDC 40 derece ise CAE alfa kaç derecedir? Arkadaşlar eşkenar üçgenin tüm yükseklikleri birbirine eşittir. Yani buradaki CH yüksekliğinin yerine ben AD'yi çizersem AD de sonuç olarak bu eşkenar üçgenin yüksekliği olacak. O zaman bunlar buradaki AD uzunluğu DE uzunluğuyla eşit olmuş olacak. Bu durumda arkadaşlar şurası 50 derecelik bir açıdır. Burada ikizkenar bir üçgen oluşturmuş oluyoruz ama ondan önce şunu da yazmam lazım. Dik geldiğine göre buradaki açılar da 30'ar derecedir. Bu eşkenar üçgen olduğu için söyleyebiliyoruz. Şimdi tepe açısı 50 derece olan ikizkenar üçgen, yani şuradaki parça ile bu parça birbirine eşit olduğu için tepe açısı 50 ise 180'den 50'yi çıkartırım 130, 2'ye bölerim 65 65. Yani buradaki açı 65, buradaki açının 65 olması gerekiyor. Demek ki alfa açısına 35 derecelik bir açı kalır. Cevabımız D şıkkı olur. ABC eşkenar üçgen AE EB'ye eşit, AE EB'ye eşit, AED 45 derece. Yukarıda verilenlere göre BCX nedir diye soruyor. CD uzunluğunda kök 6 vermiş. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz burada yine bir eşitlik verilmiş. Eşkenar üçgende bu eşitlik verildiyse şuradan çizdiğimiz çizgi, yani eşkenar üçgenin yüksekliği olmuş olacak. O zaman burası 90 derece. Demek ki buradaki açılar 30 derece 30 derece olacak. Şu aradaki açımız da 45 derecelik bir açıdır. Çünkü bu tarafta 45 varsa, 90 varsa buradaki açı da 45 derecedir. 45 90 45 üçgeni çıkmış olacak. O zaman buradaki kök 6 ise buradaki kök 6, 90'ın karşısı kök 2 katı. Kök 6'nın kök 2 katı kök 12. Arkadaşlar kök 12'nin değerine bakarsanız 4 çarpı 3'ten dolayı 2 kök 3 olur. Buradaki açımız eşkenar üçgenin köşesi olduğuna göre 60 derecedir. 60'ın gördüğü 2 kök 3 ise 30'un gördüğü 2'dir. 90'ın gördüğüne de 4 deriz. Cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. Bir kenar uzunluğu 8 santim olan eşkenar üçgen şeklindeki kağıt AH boyunca kesiliyor. Daha sonra BH ve HC çakışacak bir şekilde birleştiriliyor. Şekil 2 oluşturulmuş. Buna göre şekil 2'deki üçgenin çevresi kaç santimdir diye soruyor. Arkadaşlar bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre önce şu açıları yazdığımızda kenarlarının ne olduğunu bulalım. 8. Tabii ki dik geldiğine göre 4 4 olacak. Burası 4 kök 3 olmuş olacak. Biz BH ile HC'yi çakıştıracağız. Yani bunu buraya getirmiş oluyorum. Şu 4 oluyor. Burası yine aynen duruyor. Bakın 8 burası, 8 burası, 4 kök 3 burası, 4 kök 3 burası olmuş olacak. Bize şekil 2'deki üçgenin çevresini soruyor. 8, 8, 16 artı 8 kök 3 olmuş olacak. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. 7. sorumuzla devam edelim. ABC eşkenar üçgen BH AC'ye dik, DAC 15 derece. Eşkenar üçgen olduğu için şuradaki açıya 45 derecelik bir açı kalacak. Eşkenar üçgenin yüksekliği geldiğine göre arkadaşlar burayı 30 30 bölecek. Bundan sonra burası 15 derece, buradaki açı 60 derece. İki iç açının toplamından dolayı buradaki açı 75 derece olur. Bakın ADC üçgeninde 15 ile 60'ın toplamı 75'e eşittir. Buradaki açı 75 derece olur. 30 derece 75 derece, buradaki açının da 75 derece olduğunu söylüyoruz. Buradaki açıyı zaten şuradan da söyleyebiliyoruz. 15, 90, 75 ters açıdan dolayı burası da 75 derece olur. O zaman ikizkenar üçgen çıktı. Burası 4 birimdir. Arkadaşlar şimdi baktığınızda 45 var, 30 var. İki tane özel açı varsa hemen karşısına dikmeyi indirelim. Dikmeyi indirdiğimizde her şey ortaya çıkacak. Bakın 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2. 45, 45, 90 üçgeni oluştuğuna göre burası 2 ise buradaki 2. 90'ın karşısı o zaman 2 kök 2 olmuş olacak. Yani cevabımız B şıkkı olur. Eşkenar üçgen şeklindeki tangram parçalarının birleştirilmesiyle elde edilen modelin çevresi kaç birimdir diye soruyor. Arkadaşlar burası 7 ise buradaki uzunluk 7, buradaki uzunluk 7. Çünkü bu eşkenar üçgen. Bu uzunluk mavi ile çizilen üçgenin kenar uzunluğu 10 birimse burası 10 birim, burası 10 birim. Burası sarıyla çizilen üçgenin kenarı 12 ise burası 12, buradaki uzunluk da 12 olmuş olacak. Şimdi bunun çevresine bakıyoruz. 7, 14, 17, 27, 29, 41, 12 daha 53 olacak. Yani A şıkkı olur bu sorumuzun da cevabı.
ABC eşkenar üçgen demiş. Hemen 60 dereceleri yazdık. Şuradan burası da 60 derece. Buradaki açımız da 60 derece oldu. Buna göre arkadaşlar 7 birim ve 3 birim olarak verilmiş. Verilenlere göre EF nedir diye soruyor. Bulabildiklerimiz neler? 60 dereceleri biliyoruz. O zaman buradaki açımız 30 derece. Şuradaki açımız 30 derece. Aynı şekilde burası 30 derece. Bu aradaki açı 60 derecelik bir açı. Şu aradaki açıya da 120 derecelik bir açı kalıyor. 30'un karşısı 7 ise 60'ın karşısı şu uzunluk 7 kök 3. Bakın DE uzunluğu 7 kök 3. Buradaki 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı şurası 3 kök 3. Evet, burada arkadaşlar hemen dikkat edelim. Şuradan itibaren bir dik çizdiğimizde bakın tabana paralel olacak şekilde bir dikme çizdiğimde şurası 90 derece. Bu kenar HF kenarı 3 kök 3 ise buradaki uzunluk 3 kök 3. O zaman buraya 4 kök 3 kalmış olacak. Şuradaki açımız da 30 derecedir. 30'un karşısı 4 kök 3 ise 60'ın karşısı kök 3 katı, yani x dediğimiz 4 kök 3'ün kök 3 katı. 4 kök 3 çarpı kök 3. Kök 3 ile kök 3 çarptım 3. 3 kere 4 12. Yani cevabımız C şıkkı olur. 10. sorumuzla devam edelim. Evet, ABC eşkenar üçgen olduğuna göre ABC üçgeninin çevresi kaç santimdir diye soruyor. Arkadaşlar bunların hepsi kenarlara paralel. Bakın buradaki tek oklular birbirine paralel, iki oklular birbirine paralel, üç oklular birbirine paralel. Zaten biz bunu kural olarak açıklamıştık. Bilgi notları kısmına bakarsanız orada bu kuralı açıklamıştık. Buradaki 3 paralelin toplamı bir kenara eşittir. 6, 5, 11, 3 daha kaç yapıyor? 14 yapıyor. 14 çarpı 3'ten yani bir kenarına 14, 14 çarpı 3'ten 42 olarak bulunur. İsterseniz şöyle de yapabiliriz tabii ki. Bunu devam ettirirsiniz arkadaşlar buradan. Herhangi bir yerden devam ettirirseniz de bunun sonucunu bulursunuz. Şöyle devam ettirdiğimizde burası yöndeş açıdan dolayı bakın buradaki açı 60 derece ise buradaki açı 60 derece. Aynı şekilde burası 60 derece ise buradaki açı 60 derece. Burası o zaman 6 birim, buradaki 6 birim eşkenar üçgen çıktı. Burası paralel kenardan 5 birim çıkmış olacak. Şimdi çok dikkat edin buraya. Aynı işlemi buradan yaptığımızı düşünürseniz burası yine 60 derece, buradaki açı 60 derece, burası 3 birim. Burası 3 birimse buradaki de 3 birim olacak. 6, 5, 11, 3 daha 14. Yani bir kenarın uzunluğunu 14 olarak bulmuş oluruz. O zaman çevresi de 3 katı 42 olur. 11. sorumuz da arkadaşlar yine bir özellik sorusu. 10. soruda paralelliklerin toplamı bir kenara eşitti. Burada da yüksekliklerin toplamını soruyor. Yüksekliklerin toplamı ile alakalı kuralı kullanacağız. Bu yüksekliklerin toplamı da arkadaşlar bir yüksekliğe eşittir. Burada ispat için şöyle düşünebilirsiniz. A'dan P'ye, P'den B'ye, P'den C'ye çizdiğinizde 3 farklı üçgen olacak. Bu 3 farklı üçgenin alanları toplamı büyük üçgenin alanına eşit olacak. Buradan da sonuca gidebiliriz. Şimdi bizim yapacağımız işlem arkadaşlar şu olacak. 4, 2 daha 6, 3 daha 9. Demek ki bu eşkenar üçgenin yüksekliği 9'muş arkadaşlar.
Yükseklik 9. Buraya 9 dedik. Eşkenar üçgen olduğu için buradaki açımız 60 derece. Buradaki açımız 30 derece. Bizden çevre istemiş. 60'ın karşısı 9 ise 30'un karşısını bulmak için arkadaşlar 9'u kök 3'e bölmem lazım. 9'u kök 3'e bölüyorum. Temel mantığımız buydu. 9 bölü 3. 9 bölü 3, 3 kök 3. Demek ki buradaki uzunluk şuraya kadarki mesafe arkadaşlar 3 kök 3'lük bir mesafe. 30'un karşısı 3 kök 3 ise 90'ın karşısı 6 kök 3 olacak. Bir kenarı 6 kök 3 ise 3 tane kenar vardı. 18 kök 3 olacak buradaki sonuçta. 12. sorumuza devam edelim. ABC ve DEF eşkenar üçgen. ABC ve DEF eşkenar üçgen demiş. Hemen ben şu 60 dereceleri yapıştırayım yerine. Sonra diğeri de DEF demiş. DEF'yi de yazalım 60 dereceyi. Şuraları 60. Buradaki açımız da 60 derece. Bunları yazdık. Bundan sonra şuraya bakalım. Şu aradaki açı 60 derece oluyor. Başka bir şey vermiş mi? Hemen onlara da bakalım. EC ile CF birbirine eşitmiş. EC ile CF birbirine eşit olduğu için buralar 2 2 oluyor. Şurası 2. Buradaki parça 2 olmuş oluyor. Yine burası 2. Şuradaki parça 4. Şu aradaki açı 60 derece. Bu aradaki açı 60 derece. Evet, AD uzunluğu soruyor arkadaşlar. Bir üçgende aradaki açı 60 derece, bir kenar 4, burası 2 ise bu üçgen dik üçgendir. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı da 2 kök 3 olmuş olacak. Bunu direkt söyleyebiliriz. Ya da bunu söyleyemeseniz de şöyle diyebilirsiniz. Buradan dik indirdiğinizde 90'ın karşısı 4, 30'un karşısı 2. Zaten buradaki 2 olduğu için indirdiğiniz dikme aslında D noktasına gelen dikme olmuş olacak. Yani o şekilde de düşünebilirsiniz ama bundan sonraki soru tiplerinde bir kenar 4, bir kenar 2, aradaki açı 60 derece ise bu 30 60 90 üçgeni olur diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, cevabımız D şıkkı çıktı ve bu testi de bitirmiş olduk. Bundan sonraki testlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.